Hazır mıyız? Evet, Yahya Kemal Beyat İlköğretim Okulu on parmak bakmadan yap, yazma yarışına hoş geldiniz. Evet, D, K, D, boşluk. Evet, bakmadan yazanlar. Evet, bakıyorum.
D, K, D,
K, boşluk. Evet. Bakıyorum parmaklara. D, orta parmakları kullanıyoruz değil mi? Aferin. Evet. Gözler kapalı mı? Sevile gelelim. Sevil. <laughs> Evet. D, K, D, boşluğu ver. Baş parmağı, ha, baş parmağı. Aferin. Emine. Evet. İsmail. Muhammed. Görkem. Parmaklara bak. D, K, D, boşluk. Ha bak boşluk baş parmakla. Aferin. Evet, Poyraz, Poyraz dede. Çok iyi. Aferin. Evet. Evet Orhan Bey. Çok güzel. Evet. Hadi hadi gözlü kapat gözlerini. Ha başkan başkan ne yapıyor bakın. O başkan uyuyarak yazıyor. Çok iyi. Aferin. O bizim doktor bey.
D, K, D.
Evet, teşekkür ederiz.